İzmir'in tatil cenneti Çeşme'de sadece sahiller dolup taşmıyor. Tatilcilere hizmet veren dört marinada da tekne bağlayacak yer kalmadı. Belediye Başkanı Muhittin Dalgıç yeni marinanın müjdesini Ege Haber'e verdi.
Her biri adeta yüzen yazlık. Birbirinden lüks yatlar Çeşme marinalarında ihtişamlı görünüşleriyle göz kamaştırıyor. altı yüz yat kapasiteli Çeşme Marina, üç yüz yat kapasiteli Alaçatı Marina ve iki yüzer yat kapasiteli Dalyan ve Altın Yunus marinaları şu sıralar tam kapasiteye ulaşmış durumda.
Çeşme'de sadece plajlar değil, marinalar da doldu taştı. Denizde demir atacak yer dahi kalmadı.
Birçok marinamızda yüzde yüz on üçün üzerine çıkan bir doluluk var. Belli bir kısmı hava zaten koşullara uygun olduğu için açıkta demirlenebiliyor. Şu anda dört tane marinamız var bölgemizde. Çeşme Merkez Marina, Alaçatı, Altı Yunus Marina ve Dalyan Marina. Sırada da ciddi tekne var. Hepsi dolu yani.
Başkan Dalgıç yeni yat limanının müjdesini de verdi.
Bir marina çalışması zaten de var şu anda Şifne tarafında. O da devreye girdikten sonra yani bu çok ciddi bir harekettir, yani ekonomik bir harekettir. Düşünebiliyor musunuz? Yani iki bin teknenin bulunduğu bir alandan bahsediyoruz ve burada bu bölgede yaşayan işte kaptanı da olsun, gemide hizmet üreten insanlarımız, bunun tamir, bakım, onarım dediğimiz zaman ciddi bir ekonomik katkı da şeye, bölgemize.
Şifne Limanı için Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı plan revizesine gitti. Proje onaylandığında Çeşme'nin yeni yat limanlarının çalışmaları başlayacak.